Sonra.
Hangisi lan?
Az önce orospu çocuğu dedi, senin karını karısı yanında adam karıya diyor ki karını sikerim.
Aynen.
Adama diyor karını sikerim ona. Ne çekmiyorsun amına koyayım? Köpeğini attı bekle amına koyayım. Oğlum bunu da ihtiyaç sahibi birine verelim. Dayının anasını sikeyim ben.
Dayı karpuzu eve götürmeden bitirdi amına koyayım.
Çocuklarına götür çocuklarına.
Adam karpuzu gömdü amına koyayım.
Beleş karpuz.
Oğlum adam eve varmadan bitirdi karpuzu.
Tadı çok güzel amına koyayım ya. Harbi çok güzel. Bro. Gel gel.
Come come.
Gel buraya. Gel buraya gel. Güzel. 10 euro.
Foto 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 foto.
Foto foto.
Tamam dayı.
10 euro. 10 euro. 10 euro.
10 kilo.
Euro.
Euro oğlum bırak bırak.
5 euro.
Vay 6 euro.
<laughs>
Ha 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 ha. Baba yer misin karpuz?
Eyvallah.
Yemem.
Good afternoon, good afternoon bro.
Thank you.
Goodbye.
Ha aslanım benim.
<laughs> Dayı oğlum hala gömüyor lan.
Bakayım atacak mı çöpe? Amına koyarım onu hükümete yaparsa.
<laughs> Götür bıçaklarım onu amına koyayım.
Yedi lan yarrağımı yesin.
Deme oğlum öyle. <laughs>
Onu ben ısırmıştım biliyor musun?
Ne?
Karpuzu ısırdım da ben.
Oğlum dayı karpuzu gömüyor lan. Gel bunu dayıya verek gel. Dayı!
Dayı! Al al bunu da.
Ver ver ver.
Lan severek bir şey yapıyor lan amına koyayım.
Dayı.
İşin rast gelsin.
Allah'ı. Dayı hiçbir şey yok ha, tertemiz. Biz aldık.
Hadi Allah'ın versin dayı kendine iyi bak. Aferin ben sen yiyor musun? Ben şuraya kayacağım sonra. Ayıp ama. Onu erken kalk oğlum biraz sabah şey yapar.
Anası sikildi bıçağını amına koyayım ya.
Otostopla gidelim. 17 Temmuz'a kadar benim şeyi var. Abonman var. Ondan sonra bir otostop çekerim.
<laughs> Abonman vardı. <laughs> İbini amına koyayım ya.
Ne diyorsun bu?
Dur dur arkanda teyze var oğlum. <laughs> Ağzına bak ananı sikeyim. <laughs>